Evet arkadaşlar şu anda Mersin Çarşı'dayız. Mersin Çarşı'da çok ucuza krampon satan bir dükkanın önündeyiz arkadaşlar şu anda. Nasılsın abi?
Oo Mustafa Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Nasıl gidiyor?
Ne
Krampon almaya geldik. En çok satılan forma hangisi abi? Kenan Yıldız forması. Evet arkadaşlar şimdi geldik oturduk. Futbol malzemelerimizi masaya koyduk. Evet, dikişlerini görebildik arkadaşlar. Sıkınca dikişleri belli oluyor. İçine gizlemişler. Yağmurlu bir havadan herkese merhaba arkadaşlar.
Çok soğuk.
Evet hava aşırı soğuk arkadaşlar. Şu anda küçük Ronaldo ile birlikte çarşıya çıkıyoruz. Bu videomuzda toplayabildiğimiz en ucuz futbol malzemelerini sizler için toplayacağız arkadaşlar. Yani böyle 75 lira 100 liraya nerede krampon satılıyor gidip onu falan bulacağız Mete ile bugün. Çok güzel eğlenceli bir video olacak.
Evet.
Ama yağmur var arkadaşlar. Yağmura rağmen size video çekeceğiz. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Yani bir zahmet yapın değil mi?
Teşekkürler. Evet evet. Aldığımız ekipmanları videonun sonunda arkadaşlar test edeceğiz. Nasıl bir test yapacağız ama? Yırtmaya çalışacağız, kırmaya çalışacağız, patlatmaya çalışacağız, topu falan patlatmaya çalışacağız. Bildiğiniz sağlamlık testi yapacağız arkadaşlar.
Aynen.
100 TL'lik top, 200 liralık top ne kadar sağlam olabilir bilmiyorum ama yine de elimizden geleni yapacağız. Bu arada en ucuza en iyi ekipmanlar almaya çalışacağız arkadaşlar. Formaları falan da yırtmaya çalışacağız. Evet çok heyecanlıyım. Ben önce gitmek istiyorum. Yağmurdan dolayı çok da trafik var. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Videonun daha çok izlenmesi için like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Teşekkürler. Hava kapalı. Deme takalım. Arabaya bindik. Yürü bakalım. Uzun zamandır bu seriyi çekmiyordum arkadaşlar. Ben de çok özlemişim. Ucuza futbol malzemeleri, ucuz vs pahalı futbol malzemeleri gibi serileri çekmiyordum. Ben de gerçekten çok özlemişim arkadaşlar. Like atarsanız devamı gelir.
Bence çok güzel gelecek. Bence çok güzel geçecek. İnanıyorum. Bana da bir tane dişsiz krampon bakalım ya.
Evet Mete sana bir dişsiz krampon bakalım böyle 100 liraya falan. Güzel olur antrenmanlarda falan.
Evet.
Giyersin değil mi?
Ben genelde okulda giyerim, giyerim onu dişsiz ya.
Evet okulda daha iyi oluyor arkadaşlar dişsiz olduğu için zeminde en azından dişleri falan erimiyor. Zaten çok para vermediğim için üzülmüyoruz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar motor kazası geçirdiğim için futbol oynamaya bir süre ara vermiştim. Videolarda daha çok oynamıyordum falan filan. Şimdi antrenmanlara tekrardan başlıyorum. Bomba gibi tekrar geleceğim arkadaşlar. Tekrardan o şutlar, falsolu şutlar, sert şutlar falan hepsi tekrardan gelecek arkadaşlar. Beklemede kalın. Bu arada emniyet kemerimizi takalım. Emniyet kemeri hayat kurtarır. Şu trafiğe bir bak. Şu trafiğe bir bak Mete nasıl gideceğiz biz bu trafikte çarşıya? Çok güzel gün seçmişiz yani video için. Harika resmen. Alkışlayın kendinizi. Arkadaşlar yağmur çok hızlandı ya. Yağmurlu bir günde görmüştüm seni. Üstünde çubuklu formalar vardı. Bir anda tutuldum, aşık oldum ben. Hayatın anlamı siyah beyazdı.
Hayır Galatasaray'dır.
Siyah beyazdır. Lan oğlum senin şimdi var ya.
Galatasaray.
Bu arada Mete de Beşiktaşlıydı arkadaşlar. Son anda döndü yani.
Ya he.
Dönek diyebilirsiniz yorumlara.
He he.
Dönek küçük Ronaldo falan yazabilirsiniz. <laughs> Yazın bu arada. Değil mi?
Hı.
Evet arkadaşlar şu anda Mersin Çarşı'dayız. Mersin Çarşı'da çok ucuza krampon satan bir dükkanın önündeyiz arkadaşlar şu anda. Dükkanın içine gireceğiz. Gel Mete. İnşallah krampon kalmıştır. Krampon varsa tek atarız.
Evet.
Burada çok ucuz çünkü 75 lira falan.
En son 75 liralık krampon, kramponu burada almıştık değil mi?
Evet aynen doğru. Ayakkabılar burada, kramponlar nerede acaba?
Krampon görebiliyor musun?
Göremiyorum.
İnşallah bitmemiştir. Abi krampon var mı? Yok mu? Kalmadı mı? Arkadaşlar kalmamış. O kadar ucuz ki. Kalmamış yani o kadar söyleyeyim. 75 liraydı bir ay önce falan.
Şansımıza ya.
Şu an zamlı fiyatı 100 lira falan olsun. 100 liraya şu an hiçbir şey yok. Hoş. Islandım. Evet devam. Başka dükkanlara. Allah. Her yerim su oldu ya. Arkadaşlar yağmur yağıyor. Çok kötüyüz. Her yerimiz ıslandı. Değil mi Mete?
Evet.
Şöyle gel köşeden yürüyelim.
Uh.
Evet, büyük ayakkabıcılar çarşısına geldik. Bit pazarı diyebiliriz arkadaşlar. Bakın cüzdan falan satıyorlar burada. Burada ayakkabıcı var. Ayakkabı tamircisi var. Burada küçük Ronaldo var.
Evet bu yağmur öne.
Geç önden, geç önden. Allah belanı verecek Mete yağmurda bizi çıkardın. Evet her yer ıslandı. Evet geldik bak kramponlar başladı arkadaşlar.
Evet.
Ayakkabıcılar pasajındayız şu anda. Gel bakayım Mete. Krampon var mı burada? Seri sonu 200 TL diyor. 200 TL ayakkabı var. Abi kolay gelsin. Krampon var mı? Kaç numara giyiyordun Mete?
40 40
40 olur, 42 olur abi. 40 42 fark etmez.
41 falan.
Var mı? Ne kadar abi? 600 lira. Tamam biz bir dolanıp geliyoruz. Video çekiyoruz da abi fiyat araştırması yap. En ucuzunu alacağız. Evet 600 liraya fiyat aldık buradan. Bakalım daha ucuza bulabileceğiz mi Mete sence?
Evet. Çok heyecanlıyım.
Bulacağız mı?
Bulamadı ama
Gel burada da var. Burada da var. Çok güzel bayağı çeşit var.
evet.
Kim bakıyor abi kolay gelsin. Evet Twingo var burada. Bir sürü krampon çeşidi var.
Şu arkada benim gözüme sinen bir tane Lion vardı.
Bence buradan alırız. Oo bu çok iyiymiş Mete bak.
Arkada.
Kolay gelsin abi. Ne kadar fiyatları?
Kaç numara
40 40 da olur, 42 de olur ikimiz için. En ucuzu ne kadar abi burada? Fiyat araştırması yapıyor. En ucuzunu bulmaya çalışıyoruz.
600
600 700. 600'e var mı? Hangisi abi? Şunlar mı?
Kim olacak?
42 40.
42 42 Ha olmaz da bunlar birer tane kalıyor.
600'e bu var.
Normalde.
Arkadaki Lion peki.
Anladım. Birer tane kaldı diye 600. Normalde 700. Tamam. Tamam abi. Biz bir tur atıp gelelim. Kolay gelsin. Nasılsın abi?
Oo Mustafa Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Nasıl gidiyor?
Na, vallahi iyidir. Sen nasılsın? İyi misin inşallah?
İyi abi. Biz de krampon almaya geldik.
Hoş geldiniz.
Şimdi en ucuz kramponu seçip alacağız bit pazarında.
Var abim çeşitler modeller çok. Siz nasılsınız? İyi misiniz inşallah?
İyi valla. Video kaydını gösterebilirim. En aşağı 600 lira fiyat aldım. Daha aşağısını verebilecek misin bize?
Sayın ağaçı alırsın seni 550 sayarım. Sen canım.
550, 550.
Hadi seç al abi.
İşte bu. Seçip alıyoruz 550 doğru mu?
Normalde bu fiyatlar kimse sayamasın. Normalde 850-900 satış fiyatı.
İşte Mersin'de İstanbul ayakkabı değil mi abi?
Şah ayakkabıdır.
Şah ayakkabı. İstanbul ayakkabı neresiydi?
Bu karşı abi.
O karşı. Şah ayakkabı arkadaşlar Mersin'de bize 550 liraya sahip.
Evet abi.
Daha uygununu bulamayız bence.
Normal bas.
Benim gözüme bir şey çarptı şimdi şuradaki mor.
Seç Mete.
Normal müşteriler gelsin 850 satış fiyatları 750 daha aşağı kurtarmıyorum.
Evet.
Yani ben seni kırmak istemiyorum. 550 hayırlı olsunuz.
Evet bize 550 müşteriye yine indirimli ama farklı fiyat doğru mu?
Tamam. Evet.
Bence bu. Bu çok güzel.
Kaç numara abi bu?
Bunların numarası 36 numaran başvuru 44 numara kadar serisi.
36. Bir tane bundan 41 verebilir misin abi bize? Sana zahmet.
40 numara vereyim abi. Bu abi.
Allah intihar etti.
Çarpılacak gördün mü?
Evet.
Bu işte yasaklanır.
Çok güzelmiş ama ha.
41 numarası için.
Bak Böyle güzel ayakkabılar da var ha.
Aynen ikimiz giyeriz. Nasıl? Aynen arkadaşlar futbol dışında da burada çok güzel ayakkabılar var.
Bu. Travis.
Tut bakayım bunu. Prada'lar, Nike'lar falan. Bu da bayağı iyiymiş. Bu ne kadar abi?
O 900 satış fiyat bir şeyler yapar.
Oo çok iyi. Tamam. Video dışına geleceğim ayrı.
Mesela Calvin Klein de var.
Ne istersin abi?
Mete dene bakayım bunu. 41 numara taş gibi bir krampon.
Ee, sağ ayak olursa daha iyi olur.
Çıkarsa oluyor ya bir şey olmaz. Hazırlamış abi.
Yine çok yumuşak, güzel bir ayakkabı.
Evet.
Bir şeyler göstereyim. Ben sana bir şey göstereyim.
Aha yandırdı olmadı. <laughs> Bir daha.
Evet.
<laughs> Ne Mete?
Şey.
Rezervatör.
Bak izle Mete. Aha yine yandırdı.
Ayakkabı.
Başaramadık abi.
Olmadı. Aha yine yandırdı.
Yine Rezil oldular ya.
Ben atayım ben atayım. Ben atayım bir kere.
Yap.
At Mete. Aa dik durdu işte bu akışlı abi.
Aha oldu.
<laughs> Evet bizim gönlümüz bundan yana abi. Halı saha ayakkabısı bu biz seçtik. Krampon da var değil mi aynı şekilde dişlisi?
Altı kauçuk tabanlar çok yani kaymaz.
Altı kauçuk taban çok iyi abi. Tamam denemeye gerek yok abi. Alalım direkt.
Denek bence denerse daha iyi oluyor.
De deneyelim. Mete çıkar hadi sol ayağını.
Numaralardan farklı olabilirdir işte.
Giy bakalım ayağına. Biraz büyük olsa da sıkıntı yok ben de giyeceğim ya.
Aynen. Tamam oldu tam.
Oldu mu?
Evet.
Oldu mu?
Evet.
Çok güzel hayırlı olsun. Ayağına çok yakıştı. 550 liraya kramponu kapatıyoruz abi değil mi?
Normalde bu fiyatlar kimse sayamaz. Ben dedi ki senin için hatır için yardımcı olur.
Evet teşekkür ederim.
Hayırlı olsun güle güle kullan.
Sağ ol abi. Evet kramponumuzu aldık. Şimdi formaya geçiyoruz. Forma alacağız ucuza. Bakalım en ucuz formayı nereden bulabileceğiz? Abimiz bize eşlik ediyor. Çarşı turu devam ediyor. Evet formalar burada arkadaşlar. Kolay gelsin abi.
Mustafa Soysal belki siz tanıyorsunuz.
Ne kadar abi formalar?
Arkadaşlar yardımcı olur sana
Abi yok o.
Fiyat
zahmet.
Tamam.
araştırması yapıyoruz abi. Dükkanın adı neydi abi ilk önce?
Dangoz giyim.
Dangoz giyimdeyiz arkadaşlar. Ne kadar abi formalar?
Ben bu ar- formalar değişir fiyatlar. 150'den tut 400'e kadar forma var.
150'den 400'e kadar maşallah.
Evet.
150'lik formaya bakabilir miyiz abi?
Şimdi bakacağım abi. Hemen göstereyim.
Tamam abi.
Yani bu eski forma.
Eski forma mı?
Bu çok eski formalar yani biliyor musun?
Zaten eskinin olması lazım abi. Yeni formalar hakkı yani 400 lira falan diye biliyorum şu an.
Aynı o civarda 300, 200 bu işte evet abi.
Beşiktaş'ın eski sezon forması doğru mu kalan? Ne kadar abi bu?
Ama onun fiyatı 150 lira işte.
150 lira.
Hı hı.
Normal yeni sezon forma ne kadar abi?
300-350 arası 250 ama size olur fiyat 250 olur.
300-350 arası. Anladım abi. 250. O zaman eee hangi takım formasını alalım Mete?
Ee, Bence Fenerbahçe alalım.
Fenerbahçe mi alalım?
Aynen.
Niye Fenerbahçe Mete?
Çünkü sen Beşiktaşlısın, ben Galatasaraylıyım. A- Ortasında buluşalım.
O zaman yabancı takım forması alalım. Mantıklı değil mi?
Aynen.
Yabancı takım alalım o zaman.
Ne istiyorsun?
Chelsea mi alalım? Abi Beşiktaşlıyım da. Bu ne mesela? Yıldız.
O Juventus
Juventus. En çok satılan forma hangisi abi? O mu?
forması. Siyah var, beyazı var.
Kenan Yıldız forması.
Aynen.
Siyah nerede abi? Ha şu.
Dur.
O da güzelmiş. Uzun kollu forma var mı?
Uzun da var. Bak gel dışarıda bak uzun şey.
Uzun kollu forma hastasıyım arkadaşlar ben.
Ya böyle boydan boya bak abi hep uzun olur.
Ronaldo forması hangi takım abi? Real mi? Şu Ronaldo e, Real'miş.
Real Madrid.
Yıldız Ronaldo Arda Güler Mesut Özil.
Çok güzel formalar var ha.
Şu Kenan Yıldız on numara çok güzel abi. Ondan bir tane verebilir misin bana?
Abi ben şey alalım mı?
Large.
Kısa kol mu? Uzun mu?
Abi işte Uğurcan Çakır forması var.
Uzun.
Galatasaray.
Evet arkadaşlar. Lam Tekstil'i asla unutmuyoruz arkadaşlar. Asıl asıl dükkanımız orası. Burası çarşıda olduğu için şu anda buraya geldik.
Ama
En Aynen.
İslam Tekstil çok daha ka- kaliteli yer.
Daha kaliteli satıyor arkadaşlar bu arada. Söylemek istemedim abi yanında. Slam Tekstil'in ürünleri çok kaliteli arkadaşlar bu arada.
Evet.
Buradaki ürünleri daha bilmiyoruz. Göreceğiz, deneyeceğiz. İbrahim abiye selam olsun. Küçük Ronaldo ne yapıyorsun sen böyle?
Bu ne lan? Tişört şeye cekete bakayım dedim.
Açsana oğlum önünü. Küçük Ronaldo ne yapıyorsun sen böyle ya?
Cekete bakayım dedim. Kapat kapat.
Arkadaşlar normal uzun kollu formanın satış fiyatı burada 450 lira. Doğru mu abi?
Evet abi.
450 lira. Kenan Yıldız forması aldım.
Ama nakite, he, nakite de size 350 olur.
Nakite de 350 olur anladım.
Evet abi.
Medium arkadaşlar. Bunun üstüne olursa her türlü olur bu bana.
Bakayım bir.
Ben ne giyerim bu arada?
Olursa. Evet sen de giy diye zaten videomu alıyoruz.
Oradan çıkarsan öyle deneselim. Çünkü o kalın biraz.
Böyle olduysa hep olur abi zaten. Evet tam oldu. Güzel abi. Evet ödemesini yapalım abi bunun da.
Aynen.
Formamızı da aldık. Teşekkür ederiz abi. Evet formamızı aldık arkadaşlar.
Evet.
Şimdi futbol topu almaya geldik Mete. Abi kolay gelsin. Futbol topu var mı? Çekim yapıyoruz. Sıkıntı olur mu? YouTube videosu. Tamam teşekkür ederiz. Evet futbol topları burada. Evet tam aradığımız uygun fiyatı futbol topları burada arkadaşlar bence. Şöyle bakıyorum. Mete sen de oyuncaklara hemen daldın be. Zaten hala daha bebeksin çocuksun o yüzden. Uçak alayım mı sana bir tane?
Uçak yok ya. Benim aklımda şey var. LED ışık alacağım ben. Yukarıya bulut tavan yapacağım. Bilgisayar odam var. İşte oraya bulut tavan yapıp daha çok güzelleştireceğim odamı.
Evet, bence en uygun muhtemelen budur. Bu ne kadar abi futbol topu?
Kral onun fiyatı size ne sayabiliriz? Onun fiyatı size 250'den sayabiliriz.
Ne kadar?
250.
250. Daha uygunu var mı ya da daha pahalısı? Şu ne kadar mesela?
Bunlar daha pahalı. 500'den sayabiliriz.
500. En ucuzu bu o zaman değil mi? Tamam biz bir tane bundan alalım abi. Şunlar aynı mı peki? Brezilya falan yazıyor ya. Daha mı pahalı?
Bunlar da fiyatları 600 lira.
600 lira. Tamam biz bir tane bundan alalım abi. 250 liralıktan. Evet güzel topumuzu da aldık 250 liraya. Videonun sonunda total masrafları toplayacağız. Ne kadara futbol malzemeleri dizmiş sonu yazacağız arkadaşlar. Bence uygundan gidiyoruz daha şu anda.
Hı.
Evet Mete topunu al. Teşekkür ederiz abi. Ödemesini yaptık abi. Kolay gelsin. Al Mete. Teşekkür ederiz. Tamam. Çekeceğim tabelayı abi şimdi. Tamam abi teşekkür ederim. Evet. Mağazanın adı Ümit Elektronik.
Evet.
Kolay gelsin abi. Şu ayakkabı. Görüşürüz.
Kolay gelsin abi.
Afiyet olsun Mete. Ne içiyorsun açık ayran mı?
Hı hı.
Aferin sağlık, sağlıklı beslen. Evet ekipmanlarımız arkadaşlar masanın üstünde. Top nerede Mete futbol topu? Kaybetme onu tamam mı? Evet arkadaşlar kramponumuzu, topumuzu, formamızı, her şeyimizi aldık. Yani ana ürünlerin hepsini aldık. Bir çorap falan almadık. Ona da gerek yok şu anda. Şimdi eve gidiyoruz. Hava çok yağışlı arkadaşlar. Evde bunları test edeceğiz. Güzel bir inceleme yapacağız. Hadi yavaştan geçelim. Bu arada YouTube kanalıma abone olan birçok kişi beni Instagram'dan takip etmiyor arkadaşlar. Beni Instagram'dan takip ederseniz sevinirim. Burada çıktı şu anda. Evet arkadaşlar şimdi geldik oturduk. Futbol malzemelerimizi masaya koyduk. Şöyle bakıyorum eksik bir şey var mı diye.
Bence yok.
Eksik bir şey bence de yok. Ee, şurada topta ufak bir delik var arkadaşlar. Daha hiç oynamadan topta ufak bir delik sezdim. Bak Mete. Gördün mü? Bir tane dikiş atmış buradan.
Oo.
Evet bu topu ne kadar aldık? 200 lira mı 250 liraya mı?
250.
250 liraya aldık. Şöyle inceliyorum biraz. Yani bu kırtasiyede aldığınız topların aynısı arkadaşlar. Küçükken böyle okulun karşısında kırtasiyede satılan topların aynısı.
Aynen.
Bazen markete geliyordu bakkallara falan.
Fiyat performans ürünü.
Ben çocukken 5 liraydı. Hames'te 2,5'tu bu 5 liraydı arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Yani biraz oynasak patlar.
Aynen.
Ama 250 liraya artık yemek yiyemiyorsun. Yani anca yemek yiyorsun.
Es Aynen.
İyi bence 250 liraya göre topumuz.
Eskiden olsa mesela topa vurduğumuzda şurada bir tane yumurta çıkardı.
Evet bunda da iki kere vursam falan çıkar. Ben bir kere vursam çıkar muhtemelen. Topun markası Al Beni arkadaşlar.
Aldım.
Kesinlikle reklam değil. Kesinlikle reklam değil. Albeni Öz Ak Kuzu yazıyor. Türk üretimi bir top.
Hı hı.
Size 5, 5 numara. Flight 4 ara, 6 arası diyor. Yani ne bilmiyorum. Made in PRC diyor.
O ne?
Araştır anlarsın. Burada bir tane sibabı var arkadaşlar. Ee, dikişleri var. Burada barkod numarası var. Acaba barkod numarası.
Sanki dikişleri kalitesiz gibi biraz.
Evet dikişleri biraz kalitesiz gibi. Şöyle tırnağımla sökerim bence ama.
Mesela Ufak bir cam değse
Şöyle. Evet ufak bir cam da ise direkt patlar. Mete bir bıçak getir bakayım.
patlatacak mıyız?
Yok patlatmıyor. Ufak bir darbe vuracağım şöyle cart diye.
Sağlam bu arada ama dikişleri patladı.
Evet dikişleri patladı arkadaşlar ufak bir darbeye. Şuradan birazcık gitti. Evet topumuz 10 üzerinden fiyat performans olarak 8.
Ee, bence
Yani normal toplara bakacaksa 10 üzerinden 1 ama idare eder ya.
bence 5.
Böyle. Allah.
Allah.
Evet. Bu arada krampon içime çok sindi Mete.
Benim de.
Gerçekten çok güzel duruyor. Yani imitasyon mu krampon bunu biliyoruz ama orijinal değil. Ama gerçekten çok güzel duruyor. Üretimi falan çok iyi. Altı gerçekten kauçuk arkadaşlar. Dış derisini falan elle Mete sert yani. Güzel böyle iyi bir krampon.
Mesela tam bu şey kramponu. Arkadaşların alsa gideceksin kramponun yok ihtiyacın var direkt bunu al.
Evet aynen doğru. Şöyle ortadan ikiye bükülüyor maalesef. 550 liraya aldık doğru mu?
Evet.
550 TL. 550 TL'ye göre gayet güzel bir krampon arkadaşlar.
İçi de rahat böyle yumuşacık.
Bağcıkları falan. İçi de rahat. Tabanı mabanı. Şöyle çıkarayım tabanını. Tabanı çıkabiliyor bu arada.
Ama ama bunun topuğu yara eder. Şimdi çok fazla oynarsan topuğu yara edebilir çünkü arkadan desteği yok.
Evet çıkardım arkadaşlar. Şöyle çok ince bir tabanı var. Altı direkt karton bildiğin. Karton malzemeden yapılmış. Üstünde bir kat silikon var. Taban yapışsın diye. Bu arada dikişleri falan gözükmüyor. Yani işçiliği gayet güzel bu kramponun.
Evet. Altıda ne abi? Altı kauçuk mu?
Altı kauçuk aynı. Dikişleri gözükmüyor. Bence dikişleri de gayet sağlam arkadaşlar. Tabanı öyle duruyor yani.
Evet.
Oynamadan bilemeyiz ama ben bunu giyerim bu arada. Halı sahada giyerim.
Ben de ben okul okulda mesela bedende giyerim bunu.
Yani halı sahada orijinal kramponu eskiteceğimi, ayağıma basacaklarına falan bunu giyerim. Çim sahada da normal kramponumu giyerim arkadaşlar.
Aynen.
Evet şöyle
Ha, Abi abi 50 kere atmıştı düz durmamıştı.
ASMR yapalım. ASMR yapıyoruz. Güzel, güzel. Kramponun üzerinden 8 bence Mete.
Aynen. Organik ketçap.
Organik krampon. Evet, kramponumuz da 10 üzerinden 8 değil mi?
Ben aynı bence ben 9 veriyorum.
9 mu veriyorsun? Beğendin o zaman.
Aynen ben kullanacağım çünkü okulda.
Ben de kullanacağım. Arada giymediğinde bana da ver. Öyle altından bakıyorum. Ya gerçekten iyi bu arada ya. Bu arada 41 istedi 42 vermiş. 42 yazıyor. Teki? Teki de 42 iyi. Tamam sıkıntı yok.
Good.
Evet kramponumuz da testten geçti arkadaşlar neredeyse. Formaya bakıyoruz şöyle. Mütevazi bir forma.
Forma böyle ilk gördüğünde kalitesiz gözüküyor.
Aynen. Forma fena değil ya. Boya baskıdan arkadaşlar.
Hı hı.
İşçiliği çok iyi değil. Zaten uygun fiyata aldık bayağı. Slam Tekstil'den aldığım formalar ama arkadaşlar gerçekten bayağı iyi.
Evet.
Hala kullanıyorum yani. 5-6 senelik forma var bende Slam Tekstil'den aldığım. Ne arması çıkıyor ne baskısı.
Geçen geçen ben e, küçük bir formam vardı. Küçük daracık bana hiçbir şekilde olmuyordu. Ben 5 yaşındayken falan onu Slam Almıştım. Makasla yırtmaya çalıştım. Yırtılmadı yani. Makasla bile olmuyor.
Aynen. Forma formalarda arkadaşlar kaliteyi nereden anlıyorsunuz? Kumaştan. Mesela bak bunun kumaşı direkt düz. Bazı formaların orijinal formaların özellikle kumaşları delikli oluyor arkadaşlar hava alması için.
Evet.
Terletmiyor, yakmıyor. Bu kumaşta delik yok. Ama logosu işleme. Güzel fena değil arkadaşlar. Çıkmaz yani bu logo.
Aynı zamanda da e, kalitesiz olduğu şey şuradan belli. E, logosu karton altı yapılmış. E, mesela içine atlet giymezseniz orayı yakabilir yani.
Ama arkadaşlar fiyatına göre gerçekten çok iyi. Ne kadar aldık? Bu biz 450 lira.
Bu 2 450.
450 liraya aldık. 450 liraya göre gayet iyi arkadaşlar. Biraz indirim de yapıyordu. Ama Slam'daki 450 liralık formaları tercih ederim.
Bence mesela uzun kollu alacaksanız 150 lira daha çok koyun. Daha kalitelisini alın yani.
Evet uzun kollu forma arkadaşlar bu arada benim favorim.
Çok güzel oluyorlar gerçekten.
Bu ürünleri futbol sahasında test etmek isterdik ama gerçekten hava şartları bugün çok kötü olduğu için futbol sahasına gidemedik. Bunları bu şekilde evde test ediyoruz arkadaşlar. Krampona bir sağlamlık testi yapalım mı şöyle Mete?
Yapalım.
Şöyle.
Aa, dikişleri belli oldu.
Evet dikişlerini görebildik arkadaşlar. Sıkınca dikişleri belli oluyor. İçine gizlemişler ve yapıştırıcılara yapıştırmışlar Japon gibi. Japon yapıştırıcısı gibi.
E, patlar ama işte bu.
Evet o kadar da sağlam değilmiş bu arada arkadaşlar.
Sıkıntı.
Şuradan görmüş olduk. Evet atalım bakayım düz duracak mı?
Harika.
Helal olsun sana. Üstüne düşeni yaptın. Helal olsun.
Durdu.
Abi 50 kere denemişti.
Oo. 50 kere denedi orada olmadı. Ama şimdi duruyor. Tabana ağır geliyor yani arkadaşlar. Esnek bir krampon.
Mesela.
Orada öyle yapıyordu ayakkabıcı. Gayet esnek bir krampon, değil mi?
Bir de sanki iyiymiş gibi esnetmeye çalışıyordu ya.
Evet. Evet arkadaşlar videomuzun yavaş yavaş sonuna geldik. Evet arkadaşlar ufak bir hesaplama yapalım. Krampon 550 TL. Forma 450 TL. 1000 TL yapıyor doğru mu?
Top 250
Futbol topu ne kadar? 250 lira, 1250 lira. Başka bir şey aldık mı?
almadık.
Başka bir şey almadık. Bu ürünlerin toplamı 1250 TL arkadaşlar. Şu anda Nike'a gidip bir krampon alsanız en aşağı 5000 lira falan. En kötü krampon. En, en amatör krampon.
Evet.
Biz 1250 lira arkadaşlar komple takım dizdik. Daha kalitelerini alabilirdik. Bir de seviyesini bir tık daha arttırırsak 2000 liraya 2500 liraya falan toplayabilirim arkadaşlar. Ben aslında istesem 1000 liraya hepsini toplayabilirim ama ben gerçekçi fiyatları sizlere vermek isterim. Çünkü ben gittiğim çoğu yerde bayağı indirim yaptırabiliyorum pazarlıkla ama siz aynı pazarlığı yapamayacağınız için bu fiyatları aldırttırıyorum. Evet çorap morap alsan çorapta ne kadar 50-60 lira olsun çorabı şortu falan toplam 1500 liraya toplayabiliyorsunuz arkadaşlar böyle bir seti çarşıdan.
Evet.
Yani kötü değil bence. Kramponunuz iyi. Zaten gittiğiniz çoğu yerde futbol topu olacak. Sizin futbol topunuzun olmasına gerek yok. İstiyorsanız evde oynamak için, mahallede oynamak için böyle bir top alabilirsiniz.
Kramponla gönül rahatlığıyla alıp giyebilirsiniz. Altı patlarsa diktirirsiniz ya da yapıştırırsınız arkadaşlar. Biz küçükken öyle yapıyorduk. Şimdi kramponlar çok pahalı. Yanına yanaşılmıyor. 5000 10 bin lira arasında. Yani herkesin alabileceği fiyatlar değil bunlar.
Artı bir de e, böyle top yerine gidip Kipsa'dan mesela sünger top alabilirsiniz evde oynamak için.
Yani forma için de şunları söyleyeceğim. Formayı giyiyorsun arkadaşlar zaten. Çok bir şey yok. Orijinal olmasıyla imitasyon olmasının arasında bir fark yok. Yani faydası zararı yok. Aynı forma.
Aynen.
Tişört giysen de aynı forma giysen de.
Sadece şuraya bir tane logo koyuyorlar fazladan.
Aynen. Çoğu kişi de fark edemez arkadaşlar orijinal formanın olduğunu. Sadece ben fark edebilirim. Benim kadar bilgisi olanlar fark edebilir. Logosundan falan anlıyoruz. Evet videomuzun sonuna geldik. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Instagram'dan takip edin. Bay bay.